6 Şubat sabahı kalktığımızda radyolarda, arabada, yolda giderken deprem olduğunu gördüm. Apar topar iş yerine gelip televizyonu açtığımızda hakikaten çok büyük bir deprem olmuştu. Ve yönetim kurulunda toplayarak ya biz bu depremde ne yaparız diye aman bir harekete geçtik. İlk işimiz konteyner nasıl buluruz, konteyner nasıl buluruz diye bunun araştırmasını yaptık ve ilk etapta bir 20 adet bir konteyner alalım, deprem bölgesine gönderelim diye düşündük. Bu bağlamda SAMKON Yönetim Kurulu arkadaşlarımızla da telefonda görüştüğümüzde akşama bir toplantı yaptık ve toplantıda almış olduğumuz bazı kararlar çerçevesinde hemen Adıyaman'a giderek orada ne yapabiliriz, nasıl yardımcı olabiliriz düşüncesiyle harekete geçtik. Bu bağlamda hemen salı gün öğlene doğru konteynerleri yola çıkarttık. Hesaplarını ödedik, yola çıkarttık. Ve salı günü sabah da biz yola çıktık ve konteynerlerle beraber Adıyaman'a ulaştık. Bazı dostlarımız, müşterilerimiz, arkadaşlarımız vardı. Adıyaman Organize Sanayi Bölgesi Başkanı'yla da çok eskiden tanışıklığım vardı ve onlarla beraber Adıyaman'a gidince bir araya geldik ve hızlı bir şekilde bize bir yardımcı olmalarını, bize bir yer göstermelerini söylediğimizde hemen oradan organize sanayi içerisinde 30 dönümlük bir araziyi gösterdiler ve biz de gelen konteynerlerimizi oraya yıkmaya başladık. Ve bu bağlamda bazı dostlarla devreye girdik ve ilk işimiz konteyner oldu. İkinci işimiz orada bir ekmek falan bulunmayacağını düşünerekten bir fırın olması gerekti. Musa arkadaşımız, bizim Samsun Spor fanatiği olan bir arkadaşımız vardı. Bunun da fırıncı olduğunu ben biliyordum. Onunla devreye geçtik ve devreye girdiğimizde o da derhal bir fırın göndereceğini bize söylediğinde ve bir fırında alaraktan bizim o konteyner kenti, Samsun Köyü dediğimiz yere yerleştirdik. Buradan bazı arkadaşlarımız işte geldiler. Oralara fırınlarımıza bir çatı yaptık, bir kiler yaptık, bir depo yaptık. Derken stoklayacağımız bazı unları, mamulleri ve ürünleri yerleştirmek kaydıyla güzel bir depo yaptık. Ve odur budur. Ben ondan sonra geldim. Bir 3 gün orada kalmam gerekti. Ve ondan sonra geldim. Geçen hafta cumartesi pazarda orada olmam kaydıyla bazı eksikleri tespit ettik. Bu arada da 70'e yakın konteynerimiz oldu alanda. Yani 70'e yakın konteyner deyince yani hakikaten belki 70 sayısı az bir sayı ama konteynere kattığımız zaman yani 7 metre boyu olursa yani 7 kere 7 49, yani 500 metre uzunluğunda bir sıralama yapıyor. Ve bunu da 30 dönüm arazi içerisinde güzel bir şekilde yerleştirince çok güzel bir kontinye Samsun köyümüz oldu. Samimiyetle şunu söyleyeyim ve biz orada çok hızlı, yani bazı misallerde hata olur ama biz hızlı olduğunu ve bizim kadar hızlı olan hiçbir kimsenin olmadığını herkesin oradaki gözüyle gördüğünü görünce biz de bundan üzüntümüz ayrıyken inan ara sıra da keyif almaya başladık ve bu bizi daha da güzel desteklemiş oldu. Daha da güzel çalışmalarımıza hız vermemize sebep oldu derken bu arada işte odun lazımdı. 2 kamyon, 3 kamyon, hatta dün de Vezirköprü'den bir kamyon gitti. 3 kamyon odun yıktık ve oradaki tespitlerimizde çamaşırhane yoktu. Çamaşırhane için geldik İstanbul'a. 5 tane yıkama makinesi, 2 tane kurutma makinesi alarak ve buzdolabı ihtiyacını da yaparak ve şu anda onların hepsini kontinye köyümüze gönderdik. Samsun köyümüze gönderdik. Şu anda aşağı yukarı bizim yönetim kurulundan, Samkon'dan 15'e yakın arkadaşımız konuyla ilgileniyorlar. Çok güzel. Dün değil, evvelsi gün de neydi? Perşembe günü de Ulaştırma Bakanımız orayı ziyaret etti. Samsun Milletvekilimiz Fuat Göktaş, İzmir Milletvekilimiz Hamza Dağ ve Bursa Milletvekilimiz vardı, Çorum Milletvekillerimiz vardı. Hep beraberliğinde yerimizi ziyaret etti. Adıyaman'a kim giderse gitsin önce bir Adıyaman içerisindeki olan yani hareketimizden dolayı ya ileride bir Samsun köyü var, çok hızlı geliştiler, çok hızlı kurdular dediklerinde hemen ziyarete geldiklerini görüyoruz. Ve orada bir sıcak pide, Ramazan pidesi şeklinde sıcak pide çıkararaktan bütün gelen herkese orada ikram ediyoruz. Geçen akşam ben camideydim Florya'da, işte yatsı namazından sonra öyle sohbet ederken yarım saatte 635 çuval un topladık. Arkadaşlar sağ olsunlar, hepsi işte 50 benden, 100 benden, 70 benden, 15 benden, 45 benden derken 635 çuval oldu. Bu arada Samsun Belediye Başkanımız Atakum Atakum Belediye Başkanımız Cemil Deveci aradı beni. Bir kamyon un gönderiyorum dedi. Kaya Başkan, duydum orada çok güzel şeyler yapıyorsunuz. Atakum Belediye Başkanı da sanırım bugün yola çıkacak. Bir kamyonda kum ben göndereceğim dedi. Samsun'dan Hasan Liman Atakum'da yukarısında muhtarlık yapıyor ve ayrıca da sivil toplum kuruluşlarında bizim Samsun temsilcimiz, o da bir kamyon odun gönderecek. O da bugün yarın gönderecekti. Bilmiyorum gönderdi mi? Yani bunları anlatmamdaki sebep, yani eskiden bizim çocukluğumuzda Samsun'dan Antalya'ya kadar, Edirne'den Kars'a kadar diye böyle bir sloganımız vardı. Bütün Türkiye tek vücut olaraktan bu deprem bölgelerine yardımcı olmaya çalıştılar ve çalışıyorlar. Hakikaten Allah kimseye öyle bir yoksulluk, acı göstermesin. Dünün 5 katlı bina sahibisi, 10 katlı bina sahibisi, belki onlarla iş sahibisi bugünün çadırında yaşayan bir gariban durumuna düşmesi hakikaten insanların üzüntüsünü daha da genişletmiş oluyor. Bu sebeple demek ki yani bir laf vardır, yaşam da, hayat da, mülk de Allah'ındır dediğimiz şekliyle Allah kimseye öyle bir acı göstermesin. Tabii İstanbul içinde bir bazı şey söylentiler olmaya başladı. Zaten sel olduğu zaman her tarafın seli konuşulur. Düğün olduğu zaman çok kaliteli olursa işte ne bileyim ben Arapların düğünü konuşulur. Deprem olduğu zaman da deprem konuşulur. Bugün deprem olduğu için deprem konuşuluyor her yerde. Bugün de herhalde Niğde'nin Bor kazasının bir köyünde bir 5.35.3 şeklinde bir deprem olduğu söyleniyor. İşte haberlerde falan da izledik. Yani bunlar çok yani acı olaylar, zor olaylar. Elimizden geldiği kadarıyla işte koşturuyoruz. Biz işte Adıyaman'a konuşlandık. Bazı arkadaşlar Hatay'a konuşlandı. Bazı arkadaşlar ne bileyim Antep'e konuşlandı. Bazı arkadaşlar ne bileyim bir yerler derken bu şekliyle yardımlaşmalar devam ediyor. Allah sonumuzu hayır etsin. Devletimize zaval vermesin. Şu anda hükümetli, muhalefetli düşüncemiz yok. Bizim için çok önemli olan devlettir. Devlet olduğumuz müddetçe bu devlete elimizden geldiği kadarıyla hayırlarımızı, yardımlarımızı böyle günlerde yapacağız. Ve güzel yardımlar da yaptık Astaş ailesi olaraktan elimizden geldiği kadarıyla yani nakit yardımlar, aynı yardımlar da yapmaya devam ediyoruz.
Biz iyi kötü 3-5 kuruş kazanmışsak şükürler olsun. Bu milletten, bu devletten, buralardan kazandık. Zamanı geldiği zaman da bunlarla beraber olmaya her zaman olduğu gibi bugün de hazırız. Şimdilik teşekkür edeyim. Sizlerin de böyle bir tesadüf burada buluşaraktan İstanbul'da SAMKON Genel Merkezi'nde böyle bir röportaj verdiğimiz için. SAMKON Genel Başkanlığı'nı yapıyorum. Kurucusuyum. Yani zor bir görev desem hakikaten görevin zorluğu çaresizliktir. Bizim için elimizden geldiği kadarıyla bütün arkadaşlarla yani kolektif olarak çalıştığımız zaman ufak tefek çaresizlikleri de yeniyoruz. Çok güzel hizmetler yapıyoruz diye düşünüyorum. Arkadaşlarıma da yönetim kuruluna da ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, hoşça kalın.